Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Adana'dayız. İşte Adana'da muhteşem güzel güneşli bir hava var. Bu havayla beraber doğanın tadını çıkaralım istedim ve dışarıya çıktık. Gördüğünüz gibi dalga dalga geliyor sular. Şöyle devam edelim ve etrafımıza biraz bakalım arkadaşlar. Gerçekten Aralık ayında böyle güzel bir havayı bulmak muhteşem bir şey. Sizler de güneşi gördüğünüz zaman arkadaşlar dışarıya çıkın lütfen. Doğanın tadını çıkarın. Herkes dışarıda şu an gezmeye gelmiş. Hatta ve hatta yanlarında köpekleri bile var arkadaşlar. Köpeklerini bile getirmişler. Doğanın tadını çıkarıyorlar. Herkese mutlu, keyifli günler diyorum. Kanalımıza abone olarak, beğenerek ve yorum yaparak da arkadaşlar yepyeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, aşkla kalın, deniz yıldızında kalın.